Harbi gambar dansı.
Bir gambar dansı yapayım ben artık.
Gambarı bir şey söyleyeyim. Dur danstan önce ne yapalım biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Ne yapalım kardeşim?
Gambar alamazsınız, gambar bilmem nedir.
Bizimdir.
Aynen ya.
Bunundur diyorlar ya. Gambar bizim hakkımız. İlk buraya geldi damat adayı olarak.
Ninjalık nasıl yapılır gösterelim onlara o zaman.
Bir dakika, gambar senin değil mi? Bu Gamze'ye
Evet gambar benim. Ben de onu diyorum işte.
Gambar senin.
Gambar benim, orada ne işi var?
Yok orada gambarı yedirmeyiz. Yok. Hayvan orada açlıktan ölse ne olacak?
Benim gambarla,
Gamze'ye
Bakamazlar da.
benim gambarla e, çok değişik bir bağım var. Ben Evet evet.
Abi senin duygusal noktan
İlk onu gördüğüm günden beri.
O- o Gamze'nin kardeşi.
O benim için yani bir dost, bir arkadaş.
Bir şey hissetti adam dost.
Niye götürüp gambarımı oraya verdin?
Kardeşim Gamze zaten Gamze'ye getirmiş.
E şimdi gidip alsak alamayacağız.
O günkü getirdim.
Madem onlar öyle ninjalık yapıyorlar, o zaman gidelim baba. Benle benim suç ortağımsın artık. Gideceğiz o gambarı oradan kurtaracağız seninle beraber.
Alıp geleceksin.
Nasıl yapacağız bu işi?
Kızlar evinin bahçesinden e, üstten giriş bir yer var.
Tamam.
Tamam mı? Orayı ben şimdi sana göstereceğim.
Tamam.
Sen oradan atlayacaksın. İkiniz beraber oradan atlayın. Ben kızların hepsini kim gidelim. Kızların hepsini ben mutfağa çekeceğiz.
Hepiniz birden gideceksiniz.
Sizin ikinize oyun oynayacağımızı söyleyeceğiz.
Süper.
Tamam, Size oyun oynayacağımızı söyleyeceğiz şimdi.
Aynen süper.
Noel kılığına girdiler işte onlara şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Ben hepsini çekip plan yapacağız onlarla beraber.
Aynen.
O sırada siz çaktırmadan girip gambarı oradan alıp kaçacaksınız.
Süper.
Süper.
Tamam. Hadi. Bak kısa zamanımız var.
Hadi beyler.
Hadi beyler.
Erkekler
Onlara onlara ninjalık neymiş gösterelim.
erkekler.
Erkekler mi diyoruz?
Aynen.
Erkekler
Onlara ninjalık neymiş gösterelim kardeşim.
Bir, iki, üç. Erkekler!
Hadi, hadi, hadi kardeşim.
Dın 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 dın.
Onlara ninjalık nasıl yapılır?
Evet, evet.
Hadi hadi hadi. Onlara ninjalık nasıl yapılır göstereceğiz kardeşim.
Aynen. Bitirelim bu işi.
Hadi.
Adnan ve Didem'e yeni yılında mutluluklar diliyorum.
Onlara yeni yılda Onur ve Aycan'a yeni yılının, yeni yılının sağlıklı, mutlu, huzurlu geçmesini diliyorum.
Ee, yeni yılda Adnan ve Didem mutlu olun, hiç kavga etmeden mutluluğa yol açın.
Mutlu yıllar Ünal'cığım, o sakalını sakın kesme.
Gamzeciğim hep aynı kararda dur. Seviyorum seni, oğlumu alacağım.
Yeni yıl herkese hayırlı uğurlu olsun. Onlara da hayırlı olsun. İnşallah evlenirler. Biz de düğünlerini görürüz.
Ye- yeni yılda yani iyi e, aşkları devam etsin. E, mutlu mesut olsunlar yani. Dilerim evlensinler. Ya evlenmelerini isterim yani. E, aslında Adnan'a daha güzel kız gerekiyor ama <laughs> Didem duymasın. <laughs> Didem biraz olgun görünüyor Adnan'a. Ama Adnan'ın da kişiliği olgun.
Birileri geldi. Ne güzel, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Ne Ne aldın hayatım bana?
Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey değil o Ne haber?
Ne o? Sen ne yapıyorsun?
Hazırlıyoruz, hazırlıyoruz.
Ha? Gel gel. Şş, gelsene
Gel gel, gel. Bir şey var gelin.
Gel gel.
Gel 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 dizi.
Şimdi bu Noel Baba görünümlü hırsızlar var ya.
Nerede?
Şimdi bunlar kendilerince-
Sen niye orada duruyorsun kardeşim? Açılsana.
Bunlar şimdi Dinle dinle.
Yer yok.
Kendilerince şimdi size bir şaka yapmaya çalışacaklar. Tamam mı? Bunları morartacağız şimdi. Hiç şakalarını anlamamış gibi. Tamam mı? Birazdan böyle duracağız. Onları görmemezlikten geleceğiz. Gel Tuğçe gel.
Ay çok pardon, bir şey vardı da.
Birazdan Noel Baba kılıklılar var ya, gördün mü?
Evet gördüm. Ay, pardon.
Şimdi onların ikisi size bir şaka yapmaya gelecekler böyle. paldır küldür.
Oyun yapmaya, oyun yapmaya, Önceden geldik, haber veriyoruz.
Evet, oyun yapmaya gelecekler. Hiç, hiç tepki vermeyeceğiz. Bu son zamanlarda moda bir şey var ya, herkes duruyor. Biz de aynen o şekilde duracağız. Hiçbir şekilde tepki vermeyeceğiz onlara.
Peki neden şu an böyle bir şey yapıyoruz?
İyilik yapacakları tutmuş.
Onları rezil etmek.
İyilik yapmak için değil ya. Şu an kendilerince size bir oyun oynamaya çalışıyorlar.
Bir şey Tamam.
Yani yokmuş gibi.
Olmaz ki ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim. Sakin, sakin.
Abi yemin ediyorum beşinci sınıf ya. Beşinci sınıf.
En son kez tamam okey.
Bir, iki, üç, tıp deme bari
Onur aşağı, aşağı.
Bir, iki, üç.
Öpmeyeceğim.
Bir, iki, üç, tıp.
Onur, Onur sen niye benim gözüme bakarak donmadın?
Hı? Ben aynadan görüyorum.
<laughs>
Bir dakika ya.
<laughs>
Gambarım ya. Benim evladım öyle kimseye koyamaz yani. Müsaade etmem. Yavrum yuvana dön.
Gambar bizim, bizim kalacak. Yakala
Bak oğlum bak. Yuvana geldim bak. Kurban oldum gel.
Sen geç, ben mısır getireyim ya.
Gel buna su, mısır. Yavrucağız korkmuş ya. Gel gambarım. Gel. Gel. Heh. Gambarım. Dur. Dur. Heh.
Gambar. Bak sana orada bakmamışlardı bile var ya.
Sana yemek bile vermemişlerdi ha. Al yavrum al.
Hadi
Oğlum.
Ha Gökhan.
Ha. Ye gambar ye. Yuvana geri döndün oğlum.
Hayda. Hayda. E bunlar gelmedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak burada bu işin içinde başka bir şey var.
Beyler hızlı hadi, hadi beyler hadi.
Ay bir şey diyeceğim size.
Hadi beyler ya.
Hadi beyler ya.
Bakın. Ana.
Hadi.
Ya birimiz bile ayıkmadık ya, inanamıyorum ya.
Yemin ederim.
Neden iyilik yapsınlar ki gelip bize?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.